Y K S'de derece yapmak küçük ama istikrarlı adımlarla gerçekleşiyor. Merhaba arkadaşlar, bugün Y K S'de derece yapmak isteyen herkesin bilmesi gereken ve bence mutlaka uygulaması gereken bir alışkanlık hakkında konuşacağız. Erken yatıp erken kalkmak. Bu sadece bir motivasyon klişesi değil. Biyolojik olarak, nörolojik olarak ve performans açısından bilimsel temeli olan güçlü bir alışkanlık. Muhtemelen bu videoyu izleyen herkes birinden mutlaka erken yatıp erken kalkması gerektiği hakkında bir nasihat almıştır. Veya izlediği herhangi bir motivasyon videosunda karşısına çıkmıştır. Fakat bence ne kadar etkili olduğunun farkında olmadığınız için ve uygulamalar konusunda bazı hatalar yaptığınız için hayatınıza gerçekten yerleştiremiyorsunuz. Bu videoda hem farkındalığımızı artıracağız hem de uygulamaya nasıl geçireceğimizden bahsedeceğiz. Bu derece yolunda küçük alışkanlıklar serimizin ilk başlangıç videosu olsun istiyorum. Devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet, videonun başında o çok zararlı alışkanlığa sahip olan arkadaşlarımıza seslenmek istiyorum. Gece ders çalışanlar, yani gececiler. Şimdi size birkaç bilimsel ifade kullanarak ne kadar zararlı bir alışkanlığa sahip olduğunuzu anlatacağım. Fizyolojik açıdan bakarsak gece geç saatlerde beynimizin prefrontal korteks bölgesindeki aktivitesi yavaşlamaya başlar. Bu bölge kısaca dikkat, mantık yürütme ve problem çözmeden sorumludur. Uyku üzerine etkili olan melatonin salgısı arttıkça beynin bilgileri işleme hızı yavaşlar. Buna kısa süreli bellek ve karar verme de dahildir. Aslında gece on ikiden sonra beynimiz uykuya geçiş modundadır ve bu saatlerde ders çalışmak da fizyolojimize gerçekten aykırı bir durum. Belki birçoğunuz bu saatlerde daha dinç olduğunuzun farkındasınızdır çünkü gerçekten vücudunuzu zorluyorsunuz ve aslında o saatte salgılanmaması gereken hormonları kendinize salgılattırmaya başlıyorsunuz. Ve bu da fizyolojinizin bozulmasına sebep oluyor. Siz sürekli bunu yaptıkça aslında size normal bir durum gibi gelecek ama uzun vadede gerçekten zararlarını görmeye başlayacaksınız ve ip bir noktada kopacak. Uyku düzeniniz bozulacak ve çalıştığınız halde beklediğiniz sonuçları göremeyeceksiniz. Peki neden erken kalkmalıyız? Kortizol uyanıklık tepkisi. Sabah erken saatlerde altı ila sekiz civarında kortizol seviyesi pik yapar. Daha önce stres konusunda bahsettiğim kortizol hormonu aslında şu anda bizim tam faydamıza işleyen bir hormon olacak. Yani korkmayın, bu kötü bir şey değil. Kortizol sabah uyanmamızı sağlayıp dikkat ve hafızamızı keskinleştirecek. Bu sayede beynimizin bilgileri en hızlı işlediği ve ders çalışmanın en verimli olduğu saatler ortaya çıkacak. Lütfen bunu deneyin ve fark edeceksiniz ki zorlandığınız derste bile çözemediğiniz soruların sayısı azalmaya başlayacak. Aynı şekilde zorlandığınız bir konuda konu çalışması yaparken daha anlamlı sonuçlar elde edeceksiniz. Konuları daha iyi anlamaya başlayacaksınız. Ardından çözdüğünüz soru sayıları artacak. Sabah erken kalkmanın pozitif sonuçları gerçekten bir döngü gibi ilerleyecek. Y K S sınavında dört yıldan sorumluyken bence anlama hızımızın artması gerçekten büyük bir avantaj. Bununla birlikte sabah erken kalkıp çalışanlarda dopamin ritmi de etkili olacaktır. Erken saatlerde dopamin reseptörleri daha duyarlı. Bu sayede motivasyon ve odaklanmanız artacak. Kalıcı öğrenmede de gerçekten etkili bir yöntem. Ben kendi senemden sonra tekrar Y K S'ye girdiğimde yüz on iki civarı bir net yapmıştım. Ve bence bunda bu alışkanlığım büyük bir etkiye sahip oldu. Çünkü ben genel olarak konu çalışmalarımı veya zorlandığım şeyleri sabah saatlerinde yapmayı tercih ediyordum. Kalıcı öğrenmeyi sağlamak için de bu rutine uymak önemli. İyi bir uyku, yani R E M, derin uyku dönemlerinin tamamlanması çalışılan bilgilerin uzun süreli hafızaya geçişini sağlıyor. Geç yatınca döngü bozulduğu için bilgilerin kalıcılığı da azalmaya başlıyor. Hem iyi bir uykudan sonra yapılan çalışma hem de bütün gün boyu yapılan çalışmalardan sonra çekilen iyi bir uyku Bilgilerin daha kalıcı olmasını sağlıyor. Çünkü gece boyunca beynimiz bilgileri tasnif ediyor, önemsiz olanları, kullanmadığımız bilgileri çöpe atıyor. Ve önemli olanları, kullanacağımız bilgileri de kalıcı hafızaya geçiriyor. Aynı zamanda sabah saatlerinde ders çalışmak çok daha rahat ve kolay. Çünkü gün sessiz, herkes daha uyanmamış, hem dışarıdaki gürültüler az, hem ev içi gürültüler veya çalıştığınız ortamdaki gürültüler az. Dikkat dağıtacak, çalışmamamıza bahane olabilecek herhangi bir şey yokken, bence beynimiz de taze ve zihnimiz açıkken çalışmak için en uygun saatler. Ayrıca yüksek saatlerde çalışmaya ulaşabilmek için de güne erken başlamak önemli. Ben özellikle sabah güzel kalktığım, bütün o dikkat dağıtıcı unsurları elimine ettiğim zamanlarda iyi çalışma saatlerine ulaşabiliyordum. Ama ne zaman ki birazcık kalkma ertelenir veya gün içinde işte dikkat dağıtıcı unsurlara doğru kayılır, işte o zaman çalışma saatlerimde verimim de düşüyordu. Eğer ikna olduysanız gelin şimdi geç yatan arkadaşlarımız için bunu nasıl düzelteceğimizden bahsedeyim. İlk olarak melatonin baskılayıcı faktörleri azaltacağız. Gece dokuzdan özellikle ondan sonra ekrana olan maruziyetimizi azaltmamız lazım. dokuz on arası yavaş yavaş azaltmaya, işte mesela ekran parlaklığını azaltmaya başlayabiliriz. Mavi ışık filtresi kullanabiliriz ve özellikle on birde yatacağımızı söylersek saat ondan itibaren aslında ekrana neredeyse hiç bakmamamız gerekiyor. Ve eğer geç yatma saatlerine sahipseniz bir anda ben on birde yatacağım, en düzenli ben olacağım şeklinde bir şey yapmayın. Bunu yavaş yavaş çekmeye çalışın. Çok geç yatıyorsanız bunu belki yarım saat aralıklarla çekebilirsiniz. Ama mesela birde yattığınızı varsayalım. Bunu böyle on beş yirmi dakikalık aralıklarla, yani küçük küçük adımlarla hayatınıza geçirirseniz sizin için çok daha kolay bir geçiş olacaktır. Merak etmeyin, vücudunuz bu ritmi yakalayacaktır. Belki bazılarınızın ilk defa duyacağı bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Akşam yemeğinin geç saatte yenilmesi. Akşam yemek yendikten sonra kan şekerimiz yükselmeye başlıyor. Ve bu kan şekerinin düştüğü vakitlerde artık bizim uykuya geçişimizin olduğu saatlerde birbiriyle çakışmakta. Siz ne kadar geç akşam yemeği yerseniz veya ne kadar akşam yemeği dışında da işte meyve saati olsun, abur cubur atıştırma, bunları ne kadar geç saatte yapmaya başlarsanız vücudunuzun uykuya geçiş için hazırlık süresi de o kadar geç olmaya başlayacak. Yani buradan çıkaracağımız ders, akşam yemeğini veya en son yiyeceğimiz öğün her neyse onu daha erken saatlerde bitirmek. Bunun için önerilebilecek saatler altı buçuk yedi en geç olacak şekilde aslında süre belirlenmesi. Erken yatma için uygulayabileceğimiz şeylerden bahsettim. Peki nasıl erken kalkacağız? Hadi kalktık, nasıl gerçek anlamda uyanacağız? İlk adım perdeyi açmak. Zaten şu anda bizim uyguladığımız şey biyolojik ritim, doğal saatlerimiz. Perdeyi zaten açtığımız zaman, o güneş ışığını yavaş yavaş odaya aldığımız zaman, gözlerimiz ışık süzmesine maruz kaldığında biz de yavaş yavaş uyanmaya başlayacağız. Daha sonra hemen bir yüzünüzü yıkayın. Mümkünse soğuk suyla. Bir bardak su için, ardından birkaç dakikalık bir esneme hareketleri yapın. Vücudunuz da iyice gerçekten uyansın. Ve en önemli noktalardan biri, lütfen hemen telefona bakmak yerine direkt derse geçin. Sabah uyandığınız halde derse başlayamıyorsanız, işlerinizi yürütemiyorsanız muhtemelen bu noktada bir aksama vardır. İşte bildirimleri kontrol ediyorsunuzdur. Akşam erken yattığınız ve diğer insanların saati farklı olduğu için o saatte gelen bildirimlerin kontrolü vesaire, telefona dalma. Telefon gerçekten büyük bir dikkat dağıtıcı.
Onu elimine ettiğimizde aslında bu rutini gerçekten güzel bir şekilde uygulayabileceğiz. Ders seçimi konusunda da video boyunca aslında küçük trikler verdim diye düşünüyorum. Burada da tekrar etmek istiyorum. Lütfen sabah kalktığınız saatlerde, beyninizin en açık, zihninizin en açık olduğu saatlerde daha çok zorlandığınız, anlamakta zorlandığınız konuları seçin. Ne demiştik? Beynin işleme hızı bu saatlerde çok daha yüksek. Evet, neden erken yatıp kalkmamız gerektiğinden bahsettik. Bunu nasıl düzene oturtacağımızı da söyledik. Peki bu saatler neler? Sirkadiyen ritim ve uyku döngülerini baz alırsak önereceğimiz uyku saati yedi buçuk saat. Daha hızlı dikkat dağınıklığı ve hafıza performansında azalmaya sebep oluyor. Çok daha fazla uyku ise hem uyuşukluğa sebep oluyor hem de sirkadiyen ritmimizi bozuyor. Bunun için benim uyguladığım aralık saat on birde yatmak, sabah altı buçukta da kalkmak şeklinde. Hatta biraz ayrıntıya girmem gerekirse on birinci sınıfta uyguladığım çok daha farklı bir sistem vardı. Farklı değil aslında ama daha iyi mi denir, daha mükemmel bana göre. Çünkü on ikinci sınıfta artan stres seviyemle bunu kontrol etmek benim için biraz zor olmuştu. on birdeyken ben daha erken saatlerde yatıyordum. Saat işte on dokuz gibi ve işte bunu altı buçuk değilse mesela onda yattıysam beş buçukta uyanıyordum. Saat dokuz gibi yattıysam dört buçukta uyanıyordum. Biraz daha bu saatlerde daha erken kalkıp işte çalışmamı okul başlamadan önce yapıyordum. Çünkü bütün gün okulda ders gördükten sonra benim için o zor konuları anlamak gerçekten zordu. Onun yerine işte okulda işlenen konuları veya okula hazırlık yapacaksam yine sabah saatlerinde yapmak benim için çok daha verimliydi. Aynı zamanda deneme çözmem gerekiyorsa da okuldan sonra ciddi bir yorgunluk vardı dediğim gibi. O yüzden Türkçe denemesi, matematik denemesi çözeceksem, zor konuları çalışacaksam bunu sabah erken kalkıp yapmak benim için çok verimliydi. Ve gelelim sabah erken kalkmanın verdiği o güce. Erken kalkmanın verdiği gerçekten çok önemli bir özgüven var. Herkes bir adım gerideyken siz eksiklerinizi kapatıyorsunuz, ilerliyorsunuz ve bir adım daha, belki birkaç adım daha öne geçiyorsunuz. Belki bir gün erken kalkmak sadece çok küçük bir ara kapatabilir ama bunu uzun süreli, bir ay, hatta bütün sınav dönemi boyunca uygulayabilirseniz gerçekten aradaki farkı çok net göreceksiniz. Çalışmalarınız çok daha farklı bir seviyeye çıkacak. Ve inanın verimli çalışmak, disiplinli, güzel bir çalışma sürdürmek ve bunların sonucunda Y K S'de derece yapmak küçük ama istikrarlı adımlarla gerçekleşiyor. Benim erken kalkmayla ilgili deneyimlerim ve bilimsel olarak öğrendiklerim böyleydi. Umarım hedeflediğim farkındalığı oluşturabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.